Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile.
Buraya baktığımızda yirmi beşe on altı seçeriz. Çevresi yetmiş sekiz olur. Buraya baktığımızda yirmi beşe yirmi dört seçeriz. Çevresi doksan sekiz olur. ona yirmi seçeriz. Çevresi altmış olur. yirmi beşe otuz iki seçeriz. Çevresi yüz on dört olur. En son bunların hepsini toplayacağız. Buradan üç yüz elli metre olur. Cevap A seçeneği. Alanı yüz yirmi olacak. Bunun alanına baktığımız zaman yüz yirmi sekiz olur on altı çarpı sekizden. Buna baktığım zaman yüz sekiz olur. Buna baktığım zaman yüz kırk. Buna baktığım zaman yüz yirmi olur. Cevap D seçeneği. Tahmini değerini sormuş. Şimdi her bir kare bir metre, santimetre kare. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on derim. Çünkü şu yarımlar sanki birbirinin üstünü örtüyor gibi. Dolayısıyla cevap B seçeneği. Otoparkın alanı demiş. İkisinin ortasında bir değer olacak. Şimdi bunun alanına baktığım zaman yirmi beş ile on sekizi çarpalım. Çarptığımız zaman iki yüz, burası da yirmi beş, dört yüz elli olur. iki sıfır ekledim. Bunu çarptığımda ne olur? altmış bin olur. Yani bu aralıkta olacak. Bu aralıkta olan bir sayı B seçeneği var. Cevap B seçeneğidir. Şimdi buradan alanı onmuş. Kaç tane on var burada? altı tane. Yani uzun kenarla kısa kenarın çarpımı altmış. Ne olabilir? Mesela biri altmış olabilir. Buradan topladığımda altmış bir uzun kenarla kısa kenarı iki ile çarptım. yüz yirmi iki olabilir. ikiye otuz olabilir. Mesela topladım. otuz iki uzun kenarla kısa kenarı iki ile çarptım. altmış dört. Bakalım üçe yirmi olabilir. Topladım. yirmi üç. iki ile çarptım. kırk altı. dörde on beş olabilir. Topladım. on dokuz. iki ile çarptım. otuz sekiz. beşe on iki olabilir.
Topladım on yedi. iki ile çarptım otuz dört. altıya on olabilir. Topladım on altı. iki ile çarptım otuz iki. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Şimdi burası dokuz virgül dokuz neye yakın? ona. Burası da dört virgül bir neye yakın? dörde. on çarpı dörtten en yakın kırk olur. Cevap C seçeneğidir. Alanı yetmiş iki, o zaman burası otuz altıya otuz altı olur. En iyi tahmin otuz altıdan küçük olacak ama yarısını da kesmemiş. Cevap B seçeneğidir. Şimdi buraya baktım. yedi kere iki on dört. Topladım dokuz. iki ile çarptım on sekiz. Çevresi olabilir. altı kere üç on sekiz. Topladım dokuz. iki ile çarptım on sekiz. beş kere dört on sekiz, yirmi. Topladım dokuz. iki ile çarptım on sekiz. Bakın üçünün de çevresi on sekiz oldu ama B'nin olmaz. Yani B'nin daha yüksek olması gerek. Cevap B seçeneği. Alanı altmış, kenarları santimetre cinsinden doğal sayı olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Yani uzun kenar çarpı kısa kenar altmış olacak. bire altmış olabilir. ikiye otuz olabilir. üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on olabilir. Toplam altı tane, cevap C seçeneğidir. Şimdi bakalım, burası kırktan büyük bir değer. Burası da on ikiden büyük. Yani benim alanım kırk çarpı on ikiden büyük olacak. Ama elli çarpı on altıdan küçük olacak. Bu aralıkta olmayan hangisi? Cevap D seçeneğidir. Burası dörde dört, burası beşe beş, burası üçe üç. Yani bu kare ne? on ikiye on iki. Alanı yüz kırk dört, çevresi on iki çarpı dörtten kırk sekiz. Cevap D seçeneğidir. Çevre yüz yirmiymiş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani yirmi tane kenar yüz yirmi ise bir tanesine altı. altı kere altıdan buradaki bir karenin alanı otuz altı. Peki kaç tane var? beş, on, on beş tane. otuz altı çarpı on beş diyeceğiz. Buradan yüz seksen, otuz altı daha beş yüz kırk olur. Cevap A seçeneğidir. Metrekare cinsinden pencerenin alanı için en iyi tahmindir demiş. Şimdi burası üç metre, burası bir metre. üç çarpı birden ne şu an kapının, e, eni, kapının alanı üç. Yani benimki ne olacak? üçten küçük olacak. Hatta dikkat ederseniz burası bir bölü, yani burası bir metre gibi, bir bölü üçü gibi durmuş. Yarısından da az durmuş. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir.
Alanları birbirine eşitmiş. A çarpı beş de altmışa eşitmiş. A buradan on iki oldu. on beş çarpı B de altmışa eşitmiş. B buradan dört oldu. A artı B kaçtır demiş. on iki artı dörtten on altıdır. Cevap A seçeneği. sekiz tane karenin alanı otuz ikiymiş. O zaman bir tanesininki dört. Burada sekiz kare var. Burada on iki kare var. on iki çarpı sekizden doksan altı kare var. doksan altı çarpı dörtten üç yüz seksen dört olur. Cevap C seçeneğidir.
Yeah. Uh.